Merhaba arkadaşlar. üç harekette duruşumuzu düzelteceğiz. Hemen pilates lastiğimizi alıyoruz ve başlıyoruz. İlk hareketimiz. Pilates lastiğimizin orta bölgesinden tutuyoruz ve parmak uçlarımızı kendimize doğru çekiyoruz. Lastiğimiz kısa, ne kısa ne uzun. Avuçlarımız birbirine doğru bakıyor ve ilk hareketimize başlıyoruz. üç set on iki tekrar. bir, iki, üç, dört. Alır lastiği çekerken nefes alıyoruz ve veriyoruz. beş, ver, nefes al, ver. yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, hemen ikinci hareketimize geçiyoruz. İkinci hareketimizde üç set on iki tekrar ve pilates lastiğimizi biraz daha uzun tutuyoruz. Hemen kaslarımızı bu sefer daha çok hissedeceğiz. Başlıyoruz. Kısa kısa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Son hareketimize geçiyoruz. Üçüncü hareket. üç set on iki tekrar. Ne yukarıda olacak ellerimiz ne aşağıda, tam göğüs bölgesinde. Avuç içlerimiz yere doğru bakıyor. Biraz daha açıyoruz. Çok açmanıza gerek yok. Ve hemen çekiyoruz. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nefes al, ver. Nefes al, ver. sekiz, dokuz, on. Evet. Üç harekette duruşumuzu düzelttik şimdiden. Sağlıcakla kalın.